Yeni bir vloga hoş geldiniz. Bu vlogu böyle kamerayla çekeceğim. Merhaba. Ben şimdi kahve yaptım. Bu da benim çocukluk arkadaşım Memoş. <laughs> Memoş dememi istemeyecek muhtemelen vlogda <laughs> ama hiç umurumda değil. Öyle. Lattem nasıl gözüküyor?
Afiyet.
Bir de kamera o kadar güzel ki yani her aynada video çekesim geliyor gördükçe. Bakışa bak. Merhaba. Niye böyle bir şeyden korkmuş gibi tipin? Videoyu editledim. Bir önceki videoyu yarın paylaşacağım. Hızlıca bir evi toplayacağım ve Pelina'ya gideceğim. Yemek yapacağız ve işte PlayStation falan oynayacağız. Gelin içeriği bir toplayalım. Yatağı topladım. Merhaba. Giyindim. Eşyamı da alıp çıkacağım. Burrito yapıyoruz Pelina'yla.
Özel bir tarif bu.
Burada pilav pişiyor. Diğer lavaş burada.
Kıyma koyacağız.
Aynen.
Meksika fasulyesi koyacağız.
Ay ay ay. Guacamole. Burada arka planın sesini çok alıyor bu kamera. Öyle bir sorunu var.
Suyu açmamalı mıydım?
Yo yo, keserim onu. <laughs> Guacamole yapıyor o da. Ama soğansız.
E tabii ki.
Maalesef.
Maalesef ben çok istiyorsan kendin yap.
Ha, hayır saçma, kokacak sonra ya. Abi evde soğan mı var sanki?
Yok.
<laughs> İşte onu diyorum. Evet, şu an kıymamızı kavurduk. İçine bu ne peyniri?
Kaşar.
Meksika fasulyesi koydu. Lavaşımızı peki böyle tavada hafif yağlıyor musun?
Tosta basacağım.
Tosta mı basıyorsun?
Öyle de yapabiliriz.
Yo bilmiyorum, sen nasıl yapıyorsan. Hani şöyle tantuni gibi bunun üstüne basarlar ya tantuniyi. Pelinay burrito'yu yaparken bir tane patates kızartmacı açıldı falan, çok iyi dedi. Ben de çok merak ettim, onu almaya gidiyorum. Sıra olduğu için bekletti ama aldım. Sos olarak da pita diye bir sos tercih ettim. Döner sosu. Baharatlı bir sos vardı. Ay, adını unuttum. Merhaba. Evet, çok sıra vardı ya.
Sıra mı vardı burada?
Evet, burritolarımızı yaptım.
Ben yedim.
Ne o yedi. Ben asıl aç olan benim ama.
Geç geldim.
Maalesef.
Hangisi cheddar?
Cheddar almadım.
Onlar değil. Hı.
Hayır, yani cheddar'da yoktur ya.
Bu söylediğin hardallı olan mı?
Birisi pita, birisi şey sosu. Sarımsaklı döner sosu galiba. Bu da galiba şey, senin dediğin bir şey olabilir. Bu da hardal. Hardal da mı bir şey var senin yemediğin? Yumurta var.
Günaydın. İnternet yok ve benim tüm lambalarım akıllı olduğu için hiçbirini, yani bunları yine şuradan falan yapıyorum da bunları falan açmakla uğraşamadım. Sonra dedim ki madem internet yok ve hiçbir şey izleyemiyorsun ve yapamıyorsun, Reels çek dedim, TikTok çek dedim. Bir tane kombin videosu çektim. Onu da gidip Instagram veya TikTok hesabımdan izlemeyi unutmayın. İnternet olmadığı için Alfa'ya gideceğim, kafede oturacağım çünkü ne yapayım. Ben de aslında şundan vardı ama ben bunu hiç sevmiyorum çünkü bunu yıkaması da çok zor. Ağzı yani böyle şekli, ben bunlardan sevmiyorum. Ben üstü açık olacak, buradan atacağım ve çevireceksin bunu böyle basılı tutmayı da sevmiyorum. Çevireceksin. Burayı toplamam lazım. Gelin toplayalım. Ha, okey. Böyle bir oyun varmış. Shotla Cards diye. Shot oyunu. Biri erkekler için, birisi de normal shotla oyunu galiba. Gelin bakalım. Bu normal shotla cards galiba. İşte böyle bir erkek modeli <laughs> yapmışlar. Üstüne mesela şey yazıyor. Yaşı en büyük olan shotlasın. Bunda da mesela diyor ki basketbolcu olanlar shotlasın. Ben şimdi Burger King istedim. Double Texas Smokehouse istedim. Ama 2-3 yani yarısını neredeyse yedim ve içinde füme et olmadığını aklıma geldi. Yani bir an dedim ki ben steakhouse değil de smokehouse istedim. Bunun içinde füme olması lazım diye aklıma geldi ve yazdım. Yemek sepeti de hiçbir zaman yardımcı olmuyor normalde ama bakalım bu sefer yardımcı olacak mı? Bu Mod Design'dan bir bardak gönderdiler bana hediye. Bardağın güzelliğine bakar mısınız? Çift cidarlı, asla soğumuyor sıcak kahveniz bunun içinde. Bu şeylerden aldım. Blenderlardan. Gelin açalım beraber. Beklediğimden büyük. Siyah mı bu? Ve ben üstten koyulabilenlerden istedim. Ama cam değilmiş. Ben cam olmasını beklemiştim. Bir şey değil mi? Bayıldım. Yani bayıldım derken şöyle <laughs> yani blender sonuçta ama tam istediğim gibi. Hem fiyat olarak hem çok basic. Hiçbir şey yok. Hadi gelin içeri koyalım. Bir şey diyeyim mi? Bence çok güzel cihaz. Merhaba. Ben şimdi eve döndüm. Bir toplantı yaptım bir tane ajansla ve artık Viralif'teyim. Onun için bugün biraz geç başlamış oldum videoya. Saat herhalde 6 falan şu an. Bu arada bu jean'i aşırı severek aldım. H&M'den aldım. H&M Woman'dan. 379 liraydı. Biraz pahalı maalesef ama kumaşı falan çok güzel. Ben salonda şurada uyuyakalmışım. Saat 3.30 ve ben akşam 8'de falan uyumuşum. Şimdi uyuyamayacağım muhtemelen. Günaydın. Ben yürüyüşe çıktım şimdi. Yani zaten uyuyamadım geri bu arada. Sabah yürüyüşe çıkayım. Dolaptan bir şeyler sattım. Onların kargosunu vereyim.
Bugün hiçbir işim yok bu arada. Okul olarak da bomboş bir gün, yani dersim yok. Ama şöyle bir şey var. Ben bir tane böyle mavi bir gömlek almak istiyorum, oversize. Matilda Djerf gibi. Ama ince kumaşlı gömlek de çok sevmiyorum. Ben genel olarak ince kumaş sevmiyorum. Onun için de H&M'de bir tane buldum 300 liraya. Ama online'da kalmamış ve caddedeki mağazada bedeni görünüyor sadece. Ama caddeye de sadece onun için gitmek istemiyorum. Bilmiyorum, bakacağım. Belki caddeye gideceğiz. Kahve yaptım bu arada çıkarken. Ikea'dan almıştım bunu. Rossmann'a uğradım. Deodorant aldım. Normalde ben cruelty free ve vegan olmayan bir deodorant kullanmıyordum. Yani kötü bir deodorant kullanıyordum. Ama dedim ki veganını alayım. Cruelty free bulamadım bu arada. Şöyle Isana resmi olarak cruelty free geçmiyor ama internette biraz okudum. Isana'nın cruelty free olduğunu, işte hiçbir şekilde test yapmadığını, hayvanlarda zorunlu deneme olan ülkelerde satış yapmadığı yazıyor. Ama bir tane ürününde hayvan kılından üretildiği için cruelty free olarak geçmiyormuş. Kılından yapılıyor ürünü. Onun dışında hiçbir ürünü hayvanlar üzerinde test edilmiyormuş ve vegan içerik tamamen. Onun için Isana'nın deodorantını aldım. Bakalım iyi mi? Bu vanilyalı deodorantını aldım. Çünkü vanilyalı her şeyi çok seviyorum. Biraz şekerli ama okey. Burayı bir toplayacağım. Bu kameranın görüş açısı çok kısık. Bu biraz bir problem yaratıyor yani. Annemin teyzesi bana Ankara'dan göndermiş. Börek yapıyor. Ben onun böreğini sevdiğim için. 4 parça yememin nedeni çok fazla kaldı ve birkaç gün daha yemezsem bozulacak. Onun için bitirmeye çalışıyorum. Yanına avokado yaptım ama yemeğe hazır olmadığı için 6 liraya aldığım için ezilmedi yani. Yapacak bir şey yok. Yanına da meyve suyu ama sıcak ve buzum kalmamış. Netflix'ten de Yakamoz'u izliyorum. 7. bölüme geldim. Dün geceden beri onu izliyorum. Saçım yine muhteşem. Yani ben bu saçla baş etmekten çok sıkıldım.
Saçımı yıkadım ama kurumadı hala yani şu an bir saniye önce falan yıkadım. Bir sweatshirt geldi bugün hediye. Çok beğendim kesimini falan. Markası zaten yazıyor Oath. Gidip bakabilirsiniz siz de. Bir de Instagram'da bir gömlek linki verdim biraz önce. Bu benim aldığım mavi gömlek gibi ama kadınlar için Trendyol'da bir sürü seçenek var ucuza ve ben 310 liraya aldım H&M'den. Ama Mila'nın falan yani böyle 120 liraya falan gömlekleri var ve bence onlar tercih edilebilir gayet. Onun için gidip Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. Marcus To Go diye bir restoran açılacakmış ve tadıma çağırdılar. Beraber oraya gideceğiz. Günaydın. Saat 8.30'da uyandım. 9.30 gibi temizlik geldi. Şu an temizlik var. Merhaba Kiara. Ben temizliği evde temizlik var uygulaması üzerinden çağırıyorum. Çünkü çok daha kolay oluyor ve yine böreklerle kahvaltı yapacağım. Ananas suyuyla. Videoları aktaracağım tekrar. Şimdi temizlik bitti. Tadıma gidiyorum Marcus To Go'ya. Hepsini beraber göreceğiz, deneyeceğiz. Böyle çok tatlı bir köşeye oturduk. Bu arada Reebok'larımı giydim. Bu vegan burger. Bu da tiftik kaburgaydı galiba. Patates kızartması ama vegan.
Daha yeni yemek yedi ya.
Vegan kıymalı.
Çok arsızlaştı. İkiye böldüm.
Bu da mantarlı asado.
Harika.
Çok iyi duruyor.
Üzerindeki vegan cheddar ve vegan kıyma. Benim istedim.
Neydi oranın adı?
Unuttuk orayı. Ben de unuttum.
Yer var dedi ya, mantarları oradan alıyor.
Dikey tarım yapıyorlarmış arkada.
Dikey tarım, ha tamam.
Dikey tarım. Arkada bir yerde.
Dikey tarımla mantarları yapıyorlar. Video çekemedim çok çünkü şarjı bitti güzelim kameranın. Ama size böyle bahsedeceğim ama ben şimdi bir kahve içmeye çıkacağım Hilal'le ve döner yiyeceğim muhtemelen. Robot yok. Nerede bu robot? Neyse.
Beni çek.
Zaten 2007'den kalma, görmüyorsun bile neyi çektiğini.
Bizi de reklam yap kardeşim. Bize reklam yap.
<laughs> Yaparız abi.
Öyle tek tek. Yapmayla olmaz.
Bir de Sprite alabilir miyim ben?
Ne kadardı benim?
Ne vardı?
Latte var. Tadımına gittik ya, orada çekemedim çok dedim. Birkaç şey söyleyeceğim. Vegan burgerine bayıldım. Vegan burger çok güzel. Ve yani kesinlikle et yerine onu tercih edebilirsiniz. Fiyat performans olarak da bakmayın. Yani hani şey mantığına girilir ya vegan olunca, ete vereyim o parayı daha iyi. Hayır, öyle bakmayın, cidden coleslaw ekletin vegan burgere, o kadar güzel oluyor ki. Kesinlikle her şey çok güzeldi. Tropik Asado'yu biraz merak ettim çünkü ben ekşi ananaslı şeyleri çok seviyorum. Ama coleslaw, bakın oradaki coleslaw o kadar güzeldi ki kesinlikle deneyin. O Boyner'in arka kısmında oluyor bunların hepsi ve orada böyle oturma alanı ve birkaç restoran var. Çok güzel olmuş. Bir de onun yan kısmına dikey tarım bölgesi yapmışlar.